Bu video 4 Ocak 2023 tarihli Cumhurbaşkanlığı resmi web sitesinde yer alan habere ve Orman Genel Müdürlüğü'nün 12 Ocak 2023 tarihli duyurusuna istinaden Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı resmi web sitesinden de program aktivite durumu kontrol edildikten sonra siz değerli üreticilerimize bildiri ve ön bilgilendirme amaçlı hazırlanmıştır. Hayçep tarafsız gönüllü üretici bilgilendirme platformudur. Tarım ve hayvancılık alanında güncel hibe, kredi ve destekleme programlarının duyurusunu yapmakta, başvuru şartları, gerekli evraklar gibi önemli bilgiler vermektedir. Yayınladığımız videolar, video içeriğimizde yer alan resmi gazete ve ilgili kurum ve kurum şubeleri bölgesel başvuru süreçleri itibariyle günceldir. İlgili kurum ile başvuru süreci esnasında gerekli evrak ve kriterlerin sağlanmasından başvuran üreticimiz, resmi gazetede yer alan kriter ve belgeler haricinde ek belge ve veya kriter aranmasından ilgili kurum sorumludur. Evcil hayvan, bakım, besleme, sağlık, hayvancılık, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olabilir, gönüllü üretici platformumuza ücretsiz katılabilirsiniz. Bu arada videomuzun tamamını izledikten sonra aklınıza takılan bölümleri yorum kısmına yazarak bizimle iletişime geçebilir. Bilgi teyidi için video içeriğimizde yer alan resmi kurumların resmi web sitelerinden bilgi teyidi yapabilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. İyi seyirler. Daha önceki videolarımızda da belirttiğimiz gibi tarım ve hayvancılık, hibe, kredi ve destekleme programlarına başvuru esnasında elinizde resmi belgelerin olması sizi daima ayrıcalıklı kılacaktır. Değerli hayvanseverler, değerli üreticiler, İlk olarak Cumhurbaşkanlığı resmi web sitesinde yer alan haberimizi inceleyelim. Orman köylülerini destekleyerek yeni projeler devreye alındıklarını kaydeden Cumhurbaşkanı Erdoğan, orman köylülerimize bir de müjde vermek istiyorum. Bilindiği gibi orman köylerimizde yaşayan ve adeta ormanlarımızın gönüllü muhafızlığını yapan 7 milyon vatandaşımız var. Bu vatandaşlarımızın gelirlerini artırarak refah seviyesini yükseltmek ve hayat şartlarını iyileştirmek için yeni bir destek projesi hazırladık. Geçtiğimiz yıl 530 milyon lira olarak gerçekleşen, %20'si hibe, kalan kısmı faizsiz olarak verilen orköy ödemeleri için bu yıl 1.2 milyar lira tahsis ettik. Orman köylerimizde yaşayan, orman envali üretim işlerinde çalışan yaklaşık 200 bin vatandaşımıza verilen birim fiyatlarını 2022 yılında %12 artırmıştık. Şimdi de birim fiyatları yılın ilk ayı için %50 artırıyoruz. Böylece 2023 yılında orman köylerimize 10 milyar 500 milyon lira ödeme yapabileceğiz. Hem orman köy ödemelerinin hem de yeni birim fiyatlarının orman köylerimizde yaşayan vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum ifadelerini kullandı. Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü 2023 hedefimiz 1.2 milyar TL. Orman Genel Müdürlüğümüzce orman köylerimizin yaşam şartlarını iyileştirmek, gelir düzeylerini artırma amaçlı 2023 yılında 11.000 orman köylüsü aileye, 15 kooperatife, iş makinesinden hayvancılığa, güneş enerji sistemlerinden köylerimizin yaşadıkları evlerin ısı yalıtımına, fenni arıcılıktan tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliğine kadar 1.2 milyar TL sosyal ve ekonomik nitelikli orköy desteği verilmesi hedeflendi. Orman Genel Müdürümüz Sayın Bekir Karacabey, orman köylülerimizin orman bakım konusunda varlığının ülkemiz için yadsınamaz konumda olduğunu altını çizerek ormancılık faaliyetlerimizi orman köylülerimiz ile birlikte gerçekleştiriyoruz. Bu faaliyetleri gerçekleştirirken 2023 yılında orman köylerimize de yaklaşık 1 milyar 200 milyon TL civarında destek sağlayacağız dedi. Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı resmi web sitesinde yer alan Tarım ve Orman Bakanlığı Orköy kredileri aktivite durumunu da inceledikten sonra proje detaylarına geçebiliriz. Bu arada son başvuru tarihi sürekli aktif olarak görülmekte. Siz de bu web siteden girip teyit edebilirsiniz. İlk olarak resmi web sitelerde bilgi teyidi yaptık. Şimdi projenin detaylarını, başvuru şartları nedir, gerekli evraklar nedir ve orköy nedir ve nasıl başvuru yapılır gibi sorularınızı yanıtlamaya çalışacağız. TBMM'ye 43 madde olarak eklenen kanun teklifi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda verilen önergeler ile 51 maddeye çıkartıldı. Bu tekliflerin ilk 10 maddesi mecliste kabul edildi. Bu teklifler arasında çiftçilerin tarımsal kredilerinin yapılandırılması da kapsama alındı ve borç yapılandırmaları ile ilgili çiftçilere müjdeler ardarda geldi. Buna göre çiftçi borç yapılandırma ile ilgili yeni düzenlemeler yapılarak tarım kredi kooperatiflerinden alınan krediler 5 yıl vadeyle yapılandırılacak ve ilk ödeme başlayacak olan yapılandırma kapsamına alındığının müjdesinin yanında Orköy tarımsal kredilere yapılandırma yapılacaktır. Tarım ve Orman Bakanlığı kırsal kalkınma için belirlenen hedefleri yol haritasını paylaştı. Tarım ve Orman Bakanlığı 2023 yılına kadar bakanlık olarak 100 milyon metreküp odun üretimiyle orman köylerine 1 milyar lira katkı sağlayacağız. 2.3 milyar lira orköy desteğini 33.300 orman köylüsü aileye buluşturmayı hedefliyoruz dedi.
Ormancılık yatırımlarına ise 1 milyar 30 milyon lira ödenek ayrıldı. Bu alanda 22 proje yer alıyor. Bu projelerin 19'unu 1 milyar 22 milyon liralık yatırım tutarıyla Orman Genel Müdürlüğü yapacak. Orman köylerine verilen destekler nelerdir? Tarım ve Orman Bakanlığı daha önce Orköy kapsamında orman köylülerine 6,8 milyon lira tutarında destek verildiğini ve aynı şekilde aşağıdaki yer almakta olan alanlarda da destek verilmeye devam edeceğini açıklamıştır. Orman köylülerine verilen destekler. Köylerde evlerin iç elektrik tesisatlarının yenilenmesi sadece orman köyleri için. Tomruk çekmek için vinç alımı, tomruk taşıma için traktör alımı, motorlu testere alımı, hayvan alımı, orman köylülerinin kullandırılmasına dair ferdi, kooperatif, üst kuruluşları tarafından kredi kullandırılmaktadır. Ferdi kredi destekleri kapsamında kullandırılan bir diğer destek ekonomik kredi desteği olduğunu gördük. Büyükbaş hayvancılık yapmak istiyorum, büyükbaş hayvancılık için finansman desteğini alabilir miyim diyenler Orman ve Su İşleri Bakanlığı tarafından yukarıda da belirttiğimiz üzere ekonomik krediler kapsamında kullandırılan kredi desteklerinden yararlanabilmektedirler. Bu desteğin verilme amacı ise ormanların korunması, orman üzerindeki baskının azaltılması ve gelir getirici projelerle refah seviyesinin yükseltilmesidir. Orköy kapsamında ekonomik amaçlı projelerin neler olduğunu değinecek olursak, hayvancılık, manda, koyun ve benzeri, süt ve besi sığırcılığı, süt ve besi koyunculuğu gibi, fenni arıcılık, seracılık, meyvecilik, bağcılık ve benzeri gibi projeler, ev hanımlar için mikro kredi, tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliği, kültür mantarcılığıdır. Orköy destekleri hayvancılık alanında 4 farklı kategoriden oluşmaktadır. Her alanda farklı destekler sunulan bu kredi seçenekleri şu şekildedir. Süt sığırcılığı 10 adede kadar iki farklı ırk seçimi yapılabilmekte ve 6 yıllık vade seçeneğiyle hayvan alımı gerçekleşmektedir. İlk bir yıl ödeme yapılmayan bu sistemde faizsiz sistemi uygulanmaktadır. Süt koyunculuğu bir koç ve 30 koyun kapasiteli bu kredide süt sığırcılığı ile aynı faizsiz ve vade imkanlarına sahiptir. 3. Besi sığırcılığı. Vade süresi 5 yıldır. İlk yıl ödeme yapılmayan sistemde faizsiz olarak verilir. Hayvan kapasitesi 10 adettir. Besi koyunculuğu. Vade oranları ve faiz imkanları süt koyunculuğu, süt sığırcılığı ile aynı olmakla birlikte hayvan kapasitesi 50 olarak belirlenmiştir.
Orköy sadece hayvancılık alanlarında değil, tarım, arıcılık, seracılık, ev hanımlarına kredi gibi birçok alanda orman köylüsünü desteklemektedir. 2023 yılında orman köylülerine sağlanan destekler aşağıdaki gibidir. Orman köylülerinin kullandırılmasına dair ferdi, kooperatif ve üst kuruluşlar tarafından 7 yıl vadeli faizsiz kredi. Köylerde evlerin iç elektrik tesisatlarının yenilenmesi, tomruk taşıma için traktör alımı, tomruk çekmek için vinç alımı, motorlu testere alımı, hayvan alımı destekleri sağlanır. Orman köylülerini destekleme amacıyla Orköy iki tür kredi desteği vermektedir. Bunlar ferdi kredi desteği, kooperatif kredi desteği. Kredi konuları şunlardır. Kooperatif kredi desteği 3 ila 8 yıl arası vadeli faizsiz kredilerdir. Proje konusuna göre %5 ila 25 arasında kooperatif öz kaynak katkısı aranmaktadır. Proje konusu ve kredi limitleri proje özelliğince bakanlıkça değerlendirilmektedir. 2. Ferdi kredi desteği. Sosyal ve ekonomik iki tür kredidir. 3 ila 7 yıl arası vadeli faizsiz kredilerdir. Kredi konuları şunlardır. Ekonomik krediler için proje tutarının en az %10'u oranında köylü katkısı aranır. Hibe oranı %20'dir. Ev kadınları için mikro kredi projeleri haricinde konular için aileden yalnızca bir kişiye kredi verilir. Borcunun tamamını aksatmadan ödeyenlere tekrar kredi verilebilir. 3 ila 7 yıl vadeli sosyal krediler. Güneş enerjisi ile su ısıtma sistemleri alanı ve galvaniz oluklu saç projelerine destek sağlama amaçlı 36 ay ile 60 aya kadar vadeli faizsiz kredi imkanı sağlanıyor. Açık sistem, kapalı sistem, Kapadokya tipi, Akdeniz tipi olarak kredi içerikleri, paketleri değişiklik gösterebiliyor. Vade ayarlaması yapılabiliyor. Dam örtülü, dış cephe mantolama, dış cephe mantolama 100 metrekareden üstün, dış cephe mantolama palet sobalı kalorifer sistemi, güneş enerjisi su ısıtma sistemi 2-3 kolektörlü, güneş enerjisi su ısıtma sistemi vakumlu, katı yakıtlı kalorifer sistemi ısı yalıtımları evler için, köy evleri elektrik iç tesisatı için, palet sobası için, paletli kalorifer sistemi için kredi kullanabilme imkanınız bulunmakta.
Orköy ekonomik krediler. Ekonomik krediler için proje tutanın en az %10 oranında köylü katkısı aranır. Ev kadınlar için mikro kredi projesi haricinde konular için aileden yalnızca bir kişiye kredi verilir. Borcunun tamamını aksatmadan ödeyenlere tekrar kredi verilebilir. Ekonomik krediler kapsamında kullandırılan krediler ise Orköy hayvancılık destekleridir. Orköy tarafından sağlanan hayvancılık teşvikleri şu şekildedir. Manda yetiştiriciliği 3 baş hayvan için, besi koyunculuğu 50 baş hayvan ve sigorta primi için, besi sığırcılığı 10 baş hayvan, yem ve sigorta primi için, süt koyunculuğu 30 baş koyun artı 1 koç yem ve sigorta primi için, süt sığırcılığı 5 baş kültür ırkı yem sigorta için, fenni arıcılık 30 kovan 4 yıl vadeli arı için, fenni arıcılık 30 kovan ithalatlı 4 yıl vadeli arı için, bağcılık, yayla bağcılığı 5 dekar kapasiteli, bodur meyvecilik 5 dekar kapasiteli, ev pansiyonculuğu, halıcılık, kültür mantarcılığı, malç örtülü çilek yetiştiriciliği, meyvecilik, plastik örtülü serada muz yetiştiriciliği, seracılık, adaçayı yetiştiriciliği, kekik yetiştiriciliği, lavanta yetiştiriciliği, mavi yemiş yetiştiriciliği, motorlu testere ve koruyucu kılıfı, motorlu çekme vinci, tambur, traktör 1 adet, mikro kredi imkanınız bulunmaktadır. Ayrıca güneş enerjisinden elektrik üretimi için de kredi kullanabilme imkanınız bulunmaktadır. Her türlü kredi başvurusu, dilekçe, e-devlet veya kurumun resmi elektronik ortamı üzerinden yapılabilir. Destekler yıl boyunca açıktır. Yani başvurunuzu yıl boyunca e-devlet üzerinden yapabilirsiniz. Resmi gazetede yer alan karar kapsamında orman köylerinin kredilerine faiz uygulanmayacak. Orman köylerine 7 yıl vadeli faizsiz kredi desteğiyle ekonomik ve sosyal maksatlı kredilerin başvuruları da e-devlet üzerinden yapılabilecek. Orman köylerine verilecek krediler faizsiz 7 yıl vadeli kredi için Orman Genel Müdürlükleri tarafından geri ödeme planı düzenlenir. Yatırım dönemi ise 3 yılı geçemez şeklinde belirlenmiştir. Kredi ödemesi yapılan vatandaşa ait ödeme, özel bütçe saymanı tarafından Orbis üzerinden girilerek geri ödeme planı oluşturulacaktır. Kredi tahsisleri Orbis üzerinden yapılır.
Kredi tahsisi yapılan şahıslar kredi sözleşmesiyle borçlanacaklardır. Ödemeler ve gerçekleşme teknik raporuna istinaden yapılacaktır. Gerçekleşme raporuna esas fatura, müstahsil makbuzu, alım satım sözleşmesi, harcama pusulası ve benzeri belgeler ödeme emirlerine eklenecek ve şahıs dosyasında muhafaza edecek. Kredi ödemeleri kredi sahibinin şahsın banka hesabına yapılmaktadır. Peki Orköy faizsiz kredi nasıl alınır? Orköy desteği alabilmek için belirli başvuru şartları vardır. Orköy desteğinden yararlanabilmek için öncelikle başvuru sahibinin ikamet ettiği köyünün proje kapsamında alınması gerekmektedir. Bu bilgiye Orköy Genel Müdürlüğü sitesinden ulaşılabilmektedir. Mahkemede ya da herhangi bir icralık durumunun olmaması gerekmektedir. Başvuru sahibi faizsiz Orköy kredi desteğinden yararlanabilmesi için adresi kayıtlı olan köy yerinde en az son bir yıldır bu orman köyünde ikamet ediyor olması ve bunu belirtmesi gerekmektedir. Orköy 7 yıl vadeli faizsiz kredi başvurusu yeri neresidir? Faizsiz kredilerin başvuruları Orman İşletme Müdürlükleri E-Devlet üzerinden yapılır. Bu krediye başvuru E-Devlet üzerinden bu adımları takip ederek yapılabildiği gibi Orköy'den yararlanmak isteyenler Orman Köy İlişkileri Bölge Müdürlüğü'nden başvuru dönemlerini öğrenerek ve Orman Köy İlişkileri Bölge Müdürlüğü'ne giderek de başvurularını gerçekleştirebilmekteler. Başvurularınızı E-Devlet üzerinden yapmak istiyorsanız E-Devlet kapısından Orman Genel Müdürlüğü'nün sayfasındaki orman köylülerinin sosyal ve ekonomik nitelikli kredi taleplerinin alınması başvuru ekranından faizsiz kredi başvuruları alınmaktadır. Başvurular https edevlet.ogm.gov.tr linkinden 5 adımda oluşuyor. Birinci adım: başvuru seç. İlk adımda başvuru kategorisi ve başvuru türü seçimi yapılır. İkinci adım: başvuru tipi seçilir. Üçüncü adım: başvuru bilgileri, kişisel bilgilerinizi yazmanız gerekmektedir. Dördüncü adım: belge yükle. Gerekli belge ve evrakları sisteme yüklemelisiniz. Beşinci adım: başvuruyu tamamla. Son adımda başvurunu tamamlayarak müracaatınız alınacaktır. Ekranda göründüğü gibi başvurunuzu yapabilirsiniz. Peki başvuru şartları nedir? Başvuru tarihi itibariyle orman köylüsü olmak, orman köyü mahallesinde kredi ve hibe tespit tarihi itibariyle en az bir yıl süreyle ikamet etmek, orman kesimi için gerekli yasal izinlerin alınmış olması, satın alacağı ürünler için bir projeyle başvurması gerekli olabileceğini düşünmektesiniz. Ne kadar destek verilecek ise geri kalan tutar ödeyerek ürünlerin satın alması ve aldığı hizmet ve ürünleri faturalandırması. Daimi işçi, memur ve esnaf olmaması gerekir. Orman köylüsü olarak başvuru yapan kişilerin hakkında herhangi bir borçtan dolayı icra takibi bulunmaması gerekmektedir.
Hibe desteği alacağı projeye özel istenecek şartları, arıcılık kurs bitirme belgesi ve benzeri sertifika sahibi olması ve benzeri gibi şartların sağlanması gerekiyor. Peki orman köylüleri haricinde diğer çiftçilerimize traktör hibesi verilecek mi? Şu an itibariyle bakanlık tarafından geri ödemesi traktör hibesi ne yazık ki verilememektedir. İlerleyen dönemlerde başvurular açıldığında kanalımızdan tekrar duyurusu yapılacaktır. Değerli hayvanseverler, değerli üreticiler, bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olabilir ve merak ettiğiniz konuları yorum kısmına yazarak bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bölgenizde bulunan Orman Genel Müdürlüğü merkezlerinden detaylı bilgi alabilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. Sıfırdan tavuk çiftliği kurmak veya mevcut işletmenizi büyütmek istiyorsanız, biraz birikimim var, biraz da düşük faizli garanti kredisi ya da hibe programlarından yararlanırım diyorsanız, 2023 yılı için güncel broiler, yumurta tavuğu ve damızlık üretim tesisi için başvurabileceğiniz güncel hibe kredi programlarını sizler için derledik. Videomuz uzun olduğundan dolayı YouTube kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Yok ben video falan uğraşamam diyorsanız da il ilçe tarım müdürlükleri ve Ziraat Bankası şubelerinden bilgi alabilirsiniz. Kırsal Kalkınma Programı hibe başvuruları başladı. Başvuru tarihi 9 Aralık 2022, 10 Şubat 2023. %50 hibe imkanı. Yatırım konuları: tarımsal ürünlerin işlenmesi, kurutulması, dondurulması, paketlenmesi ve depolanmasına yönelik yatırımlar. 2. Tarımsal üretime yönelik sabit yatırımlar, yani ağıl, ahır ve sera yapabilirsiniz. 3. Yenilenebilir enerji kaynakları kullanımına ilişkin yatırımlar. 4. Su ürünleri yetiştiriciliğine yönelik yatırımlar. 5. Hayvansal ve bitkisel orijinli gübrenin işlenmesi, paketlenmesi ve depolanmasına yönelik yatırımlar. Detaylı bilgi için YouTube kanalımızı ziyaret edebilir veya il ilçe tarım müdürlüklerinden bilgi alabilir veya danışmanlık hizmetlerine başvurabilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla.